E, merhabalar, herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim. E, bugün Covid'in öğrendiğimin üçüncü günü, e, ayın yirmi yedisinde Perşembe günü e, bir test yaptırdım. Ama ondan dört beş gün öncesinden küçük, ufak tefek diyeceğim, e, şikayetlerim vardı. Ara sıra boğaz kaşıntısı gibi, ara sıra küçük öksürük gibi, ara sıra küçük, e, burun akıntısı gibi ama bunlar yani gün içerisinde çok çok az denecek kadardı. Fakat yine de ne olur ne olmaz diye semptomlar, e, Covid'i gösterdiği için bir test yaptırayım dedim. Belki nezleyim, belki grip olacağım. E, belki de Covid on dokuz diye. E, dolayısıyla, e, dediğim gibi Perşembe günü yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki, e, sabah on gibi test yaptırdım ve maalesef, e, sonuç pozitif çıktı. E, <laughs> ama gayet iyiyim. E, bir şikayetim yok. Nedenini de, e, aşılara bağlıyorum. üç tane BioNTech aşısı oldum. İyi ki olmuşum. Aşı olmayanlara da aşı olmalarını şiddetle, e, öneriyorum. Gerçekten aşı hayat kurtarıyor. E, hatta şöyle bir durum var. E, onu da paylaşmak istiyorum. E, benim semptomlarım altı gün, e, devam ettikten sonra ben, e, test yaptırdım ve pozitif çıktı. Dolayısıyla hani eşime de bulaşmamış, çocuklarıma da bulaşmamış ki onlarla neredeyse yedi yirmi dört, e, birlikteyim. E, bu sanırım aşının bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bilemem, belki aldığım, e, Covid on dokuz virüsü çok az bulaştırıcı, e, özelliği var ya da ben az miktarda aldım, bunları bilemiyorum ama sonuçta, e, aşının çok büyük faydasını gördüm. Hiçbir şikayetim olmadan atlatıyorum. İşte bugün üçüncü gün. Ee, önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar karantina sürecim devam edecek. Ee, o da tabii ki üç Şubat'a denk geliyor. Ee, dört Şubat Cuma günü de takvime bakıyorum bu arada. İşbaşı yapmış olacağım. Ee, sosyal medyadan durumu duyurmadığım için birçok arkadaşımın, eşimin, dostumun, akrabalarımın, hatta annemle babamın bile haberi yok. Ee, bunu kendim için kayda alıyorum. Ee, bir tek kız kardeşim, e, Canan ve o da dolayısıyla kendi kızına söylediği için Cansu'nun, e, haberi var. E, çoğu dediğim gibi eşime, dostuma, arkadaşıma, akrabalarıma söylemedim ama, e, izolasyon halindeyim. E, gayet sağlıklı, e, durumdayım. E, önemsiz bir şekilde, e, atlatıyorum. E, aşılara, aşıyı bulanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. E, her zaman bilime güvenelim. Bilimden, Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten ayrılmayalım. Ee, hoş kalın, hoşça kalın, Atatürk'le kalın. Hoşça kalın.